Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Evet, hemen başlayacağım. Sıfırdan bir dünya açacağım direkt. Hardcore falan değil, normal. Evet, böyle iyi. Dünyalarda yok arkadaşlar. Vallahi bugün okula gidemedim. Hastayım. Şimdi şu ekranı of. Artık Mobizen'den çekmiyorum. Şeyden çekiyorum arkadaşlar, buradan. Çünkü arkadaşlar aslında ihtarım yokmuş. Nasıl bir şey mi? Ben bir tane güreş videom var arkadaşlar. Onu yükleniyor da yüklenmeye çalışıyordu. Video kanalınız yüklenmedi falan diyordu. İndirimi sildim. Yüklenmesini sildim arkadaşlar. Videoyu yükleyebildim. O gönderdiğim gönderiyi de çok takmayın arkadaşlar, 3 ay boyunca yokum diye. Artık varım. Videolarıma devam edebileceğim. Vallahi videolarıma devam edebileceğim. Oğlum iğrenç bir yerde doğduk burada. <coughs> Ya bu ne ya? Al zümrüt var. Abi olmadı, yeni dünya açacağım. Bu ne ya? Bir tane ağaç yok. Değişik bir biyom burada, bu çok değişik. Ha, şurada ağaç var. Burada güzel bir şey yapılır arkadaşlar. İyi kasılırız. İlk defa böyle bir biyom görüyorum burada. Çok değişik. Lan. Evet. Video biraz uzun olabilir. Daha fazla Geometry Dash videosu atar mıyım bilmiyorum. FNAF videosu atabilirim arkadaşlar. Bir sürü FNAF şeyim var bende. Evet. 8 tane yeter bence. Bir saniye. Şey yapıyor bu. Sorun var abi, sorun var. Harbi sorun var bu tablette. Arkası göçük arkadaşlar, böyle göçlü. Şimdi biraz şey yapalım. Şu anda bunlar yeter bize. Tamam, şimdi artık taş çağına geçeriz buradan.
İlk olarak şey yapalım. Kazma, balta, kılıç. Kürek yapar mıyız bilmiyorum. Küreği demirden yaparım ama ben. Fırın da yaparız. Tamam. Biraz şey yapalım. Hocam çubuk yapacağım ha. Şunları atabiliriz abi. Gerek yok. Fırını sonra yapacağım burada. İlk şu şeyi öldüreceğim. Koyunu. Tamam. Şu anda maden yapmam lazım. Maden derken işte demir bir şey bulmam lazım. <coughs> Aşağısı değişik ya. Nerede o şey ya? Şu en tepelere çıkacağım. Zümrüt falan vardı orada. Aha. Ya bura kötü. Şu anda demir bulmam lazım. Ne biçim bir biyom bu ya? Hayatımda ilk defa böyle bir biyom görüyorum. Tamam şu eti ye. Kılıcım var, ben niye kılıç kullanmıyorum ki? Artık demir bulmam lazım. Abi video çok kötü olacak, çok eminim ya. Buralar nere lan? Aha. Aa, iki tane beyaz koyun bulduk, tamam güzel. Tamam. Abi biz iğrenç bir yerdeyiz şu anda ya. Bu ne hocam?
Hayvan dur lan. Lan. Tamam. Siyahi koyun. Orada bir şeyim var. <coughs> Bir saniye. <clears throat> Bal kabağı var. Köy olabilir buralarda bir yerlerde. Kaç tane bal kabağı var lan? Oğlum buradan köy çıkar mı hiç bilmiyorum burada. <clears throat> Tamam, bayağı bir inek var. Bir saniye. Başka var mı? Gel buraya. Video çok uzun oldu burada. Videoyu durdursam mı bilemedim. Şurada benim maden bulmam lazım. Arkadaşlar ben en iyisi videoyu durdurayım çünkü çok sıkacak bu video. Yani yaratıcı modu almayacağım. Bir şeyler arayacağım. Şimdi videoyu durduracağım arkadaşlar. Böyle güzel bir alan bulduğumda videoyu tekrar başlatacağım. Lan ben niye? Evet arkadaşlar, böyle bir maden gibi bir yer buldum böyle. Burada kazacağım bir şeyler. Kömür bulup meşale yapacağım. İşte böyle değişik. Bakır gerek var mı ki acaba bakır? Gerek yok acaba bakıra. Bu ne ya? Abi buraya geldik de burada hiçbir şey yok. Lan açlıktan öleceğim. Hiçbir şey gözükmüyor burada.
Abi video 10 dakika oldu ya. Arkadaşlar gene güzel bir yer arayacağım. Abi hiç yok bir yerde ya adam gibi. Maalesef videoyu tekrar durduracağım. Arkadaşlar şükür şöyle güzel bir yerdeyim. İnşallah buradan bir yerden köy çıkar. Düşünsenize köy çıkıyor. <gasps> Abo, ölüyordum lan. <coughs> Aa, şaka. Şaka yapıyor ya. Şaka yapıyorsun. Hadi demirci olsun lan bu köyde. Düşünsenize demirci var. Buradaki camlar farklı değil mi? Oy, zümrüt. Arkadaşlar çok şanslıyım. Ha, biraz. <coughs> Buradaki demir golemi keseceğim bu arada. Hadi bismillah ne çıkacak? Aha. 18 tane zümrüt mü lan? Benim için kendinden vazgeç. Bu ne? Eğer var alalım. Ve herkesin beklediği o. <coughs> Daha iyi bir şey çıkabilirdi ama. Ya şimdi büyük işteyiz. Demir golemi öldürmek. Lan bu ev ne böyle ki? Allah Allah. Anam. Hadi Allah. O 5 tane demir. Güzel abi. Al mezarım.
<coughs> Vallahi mükemmel be. İyi ki köy bulduk. <coughs> Düşünsenize bir tane daha köy çıkıyor. <coughs> Dümdüz alan bura, bence bir çıkar ya. Hayır, bir tane daha köy. Ender Dragon, Ender Dragon. <coughs> Oğlum bir saniye, benim etlerim nerede? Ha, 13 tane. Dedim ki nerede bu etler? Gece olacak ve ben hala yatak yapmadım. Bakıyorum da. At. Oğlum bu at ne lan böyle? Oğlum bu dünyanın en yavaş atı lan. Zombiler yiyecek beni. Gel. Bende şu şey var mı? Aa. Tam gündüz yaptım. Allah, bebek zombi var, sıçtık. Kaç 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 kaç.
Arkadaşlar maden bulana kadar videoyu dur. Arkadaşlar direkt karşıdan karşıya geçtim. Bu yolda maden arayacağım. Lan yine köy buldum oha. Arkadaşlar harbi yalan, yalan değil. Bu ne lan? Oğlum bu köy çok güzel. Ha, arkadaşlar gerçekten yaratıcı modu almadım. Yemin billah Allah Kur'an kerim çarpsın. Hadi bismillah. İnşallah demirci vardır bu köyde. Demirci mi? O demirci vallahi demirci. Sırayla gideceğim ama. Saman balyalarını alacağım zaten. Oğlum bu zümrütler ne lan? Çok zümrüt çıktı. Buradaki demir golemi de keseceğim. Oğlum bu köy harbi güzel köymüş burada. Köyün yakınında maden varsa inşallah kalırım ben bu köyde. Hadi bismillah. Aa. Yapma be. Şey verebilirdi ama arkadaşlar bence. Elmas verebilirdi. Yine de 10 demirimiz var abi, güzel. Aa, yıkık portal mı? Oğlum bu köy harbi güzel burada, çok iyi. <coughs> O ne lan? Hocam oraya bakıp köye tekrar dönüp demir golemi keseceğim. Evet tamam, portal. Video gene anasının nikahı kadar uzadı. Hocam ben buradan nasıl geçeceğim? Ölmeden. Tamam.
Ben niye böyle bir mallık yaptım ki? Aha. Aa, bedava fırın var. Fırını da alalım bedava. Beleş. Şimdi golem burada. Evet. Oldu. Tamam, bu kılıcı atabiliriz artık. <coughs> Ve kendime yeni eşyalar yapacağım. Aa, benim bir sürü zümrütüm var ya. Şu demirci nerede? Demirci köylü gel, demirci köylüye gideceğim ben. <coughs> Sen bana lazımsın, gel şuraya. Tamam, direkt alalım böyle. Oo. Senin.
Aşk. Çocuk geliyor. Öpüşmeyin. Çocuk çıktı. Hepsi bana küfür ediyor şu anda. Tamam, kılıç yapacağım, balta bir de yok, baltam var. Ya bir git. Kılıç. Kazma. Bir de pantolon yapalım, güzel. Şimdi bitireceğim videoyu. At şunları abi, gereksiz bunlar. Biraz daha oynayalım, ondan sonra yaparız arkadaşlar. Video 25 dakika olunca arkadaşlar bitireceğim videoyu. Hadi bakalım. Düşsenize, bir tane daha köy çıkıyor. <coughs> Lan ben yatak almadım oradan. Koş koş, saniye bitecek, saniye bitecek, saniye bitecek. O börek peki. Hoca. Koş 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 koş. Ya bitecek gibi diyor. Gidiyorum şuraya. 25 dakika oldu da.
Biraz daha ilerleyeceğim hadi. Videoyu keseyim hatta. Evet arkadaşlar, ilerleyelim. La gene köy buldum. Arkadaşlar, gerçekten şansım çok yüksek. Hadi demircilik lan bu köy. Arkadaşlar, harbi yalanım yok gerçekten. Harbi şanslıyım ya. Düşerize bir de demirci var. Ama demirci yoktur ya. Kötü bir köye benziyor. Of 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 of. Nefret ediyorum. O demirci galiba. Oğlum, demircisi var lan köyün. Aa, bendeki bu şans mükemmel ya. İçinden cuma mesajı çıktı lan, bu ne? Mükemmel bir köye geldik burada. Hadi elmas. Of of of. Tamam, full demirseniz arkadaşlar. Şuraya da son bir bakıp videoyu bitireceğiz zaten. Şu köylüye bir bakacağım, bakayım satıyor mu bana bir şey. Aha. Şöyle çok güzel bir şey aldım böyle. Şu envanteri bir düzenleyeceğim. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Hepinize bay bay. Bugün belki part 2'sini çekerim. Hepinize bay bay.